Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hayatta kalma finaldeyiz arkadaşlar. Uzun zamandır, bir aydır çekmiyorum. De düşündüm bugün. Dedim ki final final olsun bugün bu bölümde. Artık hayatta kalmanın finalindeyiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Oradan taşındım arkadaşlar. Oradan taşındım geldim, öldüm arkadaşlar. Eşyalarım gitti hepsi. O yüzden biz de gidelim hemen aynı yere. Final arkadaşlar. Final için like patlaması yapın. Bu videodan on beş like bekliyorum arkadaşlar. Hadi siz yaparsınız. Ve aa köy buldum. Hemen köy. Ve arkadaşlar karışık TikTok videolarında çok iyi izlenme, çok iyi like alıyor. Bugün dün de atmıştım arkadaşlar. Dün mü? Evet arkadaşlar, siz herhalde bu videoyu bu videoyu cuma günü izleyeceksiniz siz. Hadi bakalım. Aa bu kim lan? Orada biri var. O kim lan? Hemen yanına gideyim. Hey! Hey! Sen kimsin? Hey! Arkadaşlar gitti lan oraya. Gel buraya hey! Kaçma. Bak bak peruğu da var. Aa sen kimsin? Bu kim? İsmet R G. Hey bak lan bana, bak bana. Arkadaşlar yorumlarda yazın bu kim? Sen kimsin? Sen kimsin? Eğer hadi lan sen kimsin lan? Vururum ha sana. Bu kim lan? Yaz bir yere yaz. Yaz. Sen kimsin? Konuşmuyorsan yaz. Aki arkasını dönmüş. Küstün mü lan bana? Küstün mü? Arkadaşlar yorumlara yazın bu kim? Küstün mü bana ey? Ya bir cevap ver ya. Bu nasıl biri ya? İsmet R G. Tanıyanlar var mı bunu? Söylemesem, söylemesem sandığa bak, sandığa bak. Söylemesem sandığa bak. Oha! Oğlum bize zümrüt bırakmış lan. Oğlum ben bunu öğreneceğim. Eğer hayatta kalmanın, eğer final istemiyorsanız, final istemiyorsanız bu videoya yirmi like gelmesi lazım. Ama bugün, bugün bu bölüm final olacak. Üzgünüm. Ama yirmi like gelirse yine başlayacağım bu seriye. İkinci bölümüne yirmi like geldi. Çok teşekkür ederim.
Al al bunları al. Al bunları. Al. Oğlum neredesin? Hey, sen nereye gittin? Ha, golem. Nereye gittin sen? Ha işte. Bari bana ismini söyle. Gerçekten ismim İsmet R G mi? Gerçekten ismin İsmet R G mi? İsmin ne poksu? <laughs> İsmin neyse artık. Evet. İsmet R G. Sen sihirli güçlerin var mı? Sihirli güçlerin var mı? Hadi lan yap. Konuşmuyor da. Evet. Eğer sihirli güçlerin varsa bana ışınlan. Hadi bakalım ışınlan bana. Iş- Işınlan hadi bana. Yok mu sihirli güçlerin? Hadi dedin var evet dedin evet var. Bu nasıl İsmet R G? Hem diyor yok. O zaman niye evet diyorsun lan? O zaman niye evet diyorsun? Nereye gidiyorsun hey? Küstün mü? Ha bu ne? Kule var burada. İsmet R G. Hadi gidelim hadi. Zombi var mı? Zombi zombi. Evet zombi var. Her şeye de evet deme lan, senin pataklarım ha. Aha orada bir şey var. Orada parlıyor. Aha zombi. Oha geliyor lan. Geliyor musunuz lan? Hey. Oha geldi. Kaç kaç kaç. İsmet R G koru beni. İsmet R G. Koru beni. Oha ok vuruyor lan. <gasps> Oha geldi. Ölüyorum İsmet R G. Ne olur koru beni. İsmet R G. Ölüyorum İsmet R G. İsmet R G. Oha peşindeler. Arkandalar. Arkadaşlar bundan sonra karışık TikTok videoları elli izlenme olursa yenisi gelecek. Oha peşindeler İsmet R G. O öldü. Bana da geliyorlar, bana da. Hayır. Bana da geliyorlar. Bana da geliyorlar. Ne olur gelme. Geliyorlar. Öldüm, ben de öldüm arkadaşlar. Tüm elmaslar gitti. Ah be.
Tüm elmaslarım gitti be. Oh. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.